Taraftan erkeğe benzettim, buradan dişiye benzettim.
Güvercin Hikayeleri YouTube kanalı. Atarı atar, gidere gider. Mermiler seksin. Adana'da Azer Baba alemde teksin. Seni sevmeyen ölsün. Akacak kandan barda durmaz. Ya herro ya merro. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Ne oldu gel lan? Benim hoş geldin.
Abi şu tip ne kadar tip?
Buyurun abim benim. Şu tip 50 TL abi. Dişi.
40 lira olur mu?
Olur abim benim.
Tamam ayır abi bana geleyim.
Şeref. Tamam abim benim. Gördünüz hemen canlı yayında kuşu sattık abi. Tamam abi bakın siz. Bu kanat posta. Yalnız özelliğini ve kusurlarını anlatayım ki her insan anlamıyor. Direktmen gelip kanat posta deyip alıp gidiyor. Arkadaşlar kanat postanın özelliği bu kırmızı kanat posta. Şu beyazlar olmayacak. Kanat üstündeki beyazları bu kuşun fiyatını, değerini öldürüyor. Bunlar olmayacak. Sade bir renk olacak. Şu kuş bölük kuşu. Ne deriz? Kırmızı kaplan da diyebiliriz bu kuşa. Kırmızı kaplan da diyebiliriz. Buna kırmızı keşfir de diyebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle göğsü beyaz, şöyle kırmızı noktaları falan olduğu zaman direktmen kuşu anlatır. Bu kuşun şu anki Adana değerinde 50 TL.
Abi bu ne kadar bu kırmızı?
Abi o kırmızı 50 TL. Olur abime. Sıkıntı yok. Al götür. Şöyle arkadaşlar. Şöyle tamam abim benim. Onu ayırdık. Bu Arabistan kuşu. Bu kuş Arabistan kuşu. Arabistan kuşunun özelliği şu olacak abi. Bembeyaz. Bembeyaz. Şuralar şöyle noktalı olacak. Yani keşfiri anımsatacak. İşte o zaman bu Arabistanlıdır arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Her taraf beyaz olacak. Sadece kafa ve göğüs yapısı şöyle sıyrık olacak. Mavi veya siyah veya kırmızı. İşte bu Arabistan'dır. Gözler de şöyle cam beyazı olacak. Cam beyazlı olduğu zaman şöyle göstereyim abi. Cam beyazı olduğu zaman işte bu orijinal Arabistan. Yani bu Arap ülkesinde, Arabistan ülkesinden gelmiş. Bu oranın has kuşudur. Bu kuşumuz da Adana kuşu. Adana reyhanlı. Buna biz reyhanlı deriz. Yalnız İstanbul'da buna çakmaklı diyorlar abi. Yani her şehirde, her ilde, her köyde farklıdır isim olarak. Bu şu anda tarih abi dişisini arıyor. Bakın bıraktığım gibi hemen dişisinin peşine veriyor. Evet. Mesela şöyle dişisini elimde tutayım abi. Kendin gör abi. Şöyle yakın temasa getir. Gel oğlum. Hemen dişisine gelir. Görüyor musun abi? Nasıl dişi kovalıyor? Buna da sakar diyoruz abi.
Küpeli sakar. Altı beyaz. Şöyle altını gösterelim. Altı beyaz. Güzel küpeli bir sakar. Yani bir yol açar mısınız? Güzel küpeli, akıtmalı, sırt üstü beyaz sakar. Bunun Adana'daki fiyatı şu anda 100 TL. Dişi. Bu kuş dişi. Şöyle gösterelim. Boz. Buna boz derler. Açık olmasından dolayı. Adana'da göv safi derler. Ama şu anda buna başka şehirlerde boz derler. Boz olmasının rengi de renginden anlaşılır arkadaşlar. Sadece gri olsaydı göv derdik. Ama hafiften sarımsı olduğu için buna boz diyoruz. Bakın kanatlarında da hafiften sarılık var. Buna boz diyoruz. Gözleri de ideal. Gaga yapısı ideal. Yalnız bu kuşun değerinin düşmesinin sebebi şu anda 30 lira. Normalde 100 lira dişi olması. Bunların erkekleri daha pahalı olur. Daha kaliteli olur. Gel abi benim. Abim benim. Kral. Tamam. Tamam. Şu çaparlı bir versenize kral. Şunu. Şimdi arkadaşlar sadece kendi kuşlarımı tanıtmıyorum. Adana Kuş Pazarı'nda bütün dostlarımızın kuşlarını da tanıtıyorum ki. Neden tanıtıyorum? Onlar da iş yapsınlar. Eyvallah kral. Bu arada kolay gelsin, hayırlı işler. Tabii yok abi, sadece kendimi değil bütün dostlarımın kuşlarını tanıtıyorum. Arkadaşlar çok güzel. Şöyle çaparlı. Şu kafasındaki siyahlıkları olmasaydı buna biz başı beyaz sakar derdik. Ama şu anda arkadaşlar biraz yol açın. Şöyle altı göstereyim. Altı beyaz. Altı beyaz. Şöyle altı beyaz. Abi kornaya basma. Şöyle gerdanlı. Şöyle çaparlı sakar. Şöyle abi sırt üstü görüyorsunuz beyazlıkları var. Yalnız bu kuşun bozukları yok görüyorsunuz. Buna biz sakar diyoruz. Altı beyaz. Gerdanlı, sırt üstü beyaz, altı beyaz sakar diyoruz. Bir de abim benim. Bana şu zırhlıyı verir misin? Elimizde olan kuş tartaşlı. Bakın arkadaşlar tartaşlı diyorum. Neden? Şu enseye gelen beyazlıklar, kafaya gelen beyazlıklar buna tartaşlı ismini verdi. Normalde o beyazlıklar olmasaydı bu tek küpeli zırhlı olurdu. Şöyle de göstereyim. Genç bir kuş. Daha bir yaşına yeni girmiş. Belki de 7-8 aylıktır. Çok güzel. Bozukları yok arkadaşlar. Bu da düz bir zırhlıdır. Şöyle göstereyim. Ve altı beyazdır. Hafiften beyazdır arkadaşlar. Ve ayağından markası da var. Markasında da biraz kirli. Ne yazmış? Hakan. Hakan yazıyor. Bu kuşun ismi Hakan'mış. Bu halkayı da cülüken takmış. Gerçekten güzel. Feyse eğri bir zırhlı. Feyse eğri. Peki feyse eğri ne demek? Bakın arkadaşlar bunu herkes bilmiyor. Feyse eğri şudur abi. Şu akıntısı direktmen alnına doğru değil de sağ gözüne veya sol gözüne doğru geliyorsa ona biz feyse eğri diyoruz. Sakar'da da, Şami'de de, zırhlıda da aynı şeydir. Bundan bilginiz olsun. Miro taklacı verir misin Miro? Miro taklacısını ver.
Evet. Şimdi arkadaşlar Adana kuş pazarında bulamayacağınız kuş yoktur. Bu elimizdeki kuş ismi, cismi, rengi, görevi, stili nedir? Hemen gösterelim arkadaşlar. Şu elimizde gösterdiğiniz kuş Miro'dur, Miro. Açık Miro. Bunun, Miro'nun bir özelliği vardır arkadaşlar. Bu tamam Miro. Evet güzel. Buna sizin belki herkes anlamayabilir. Direktmen arkadaş ne kadar bu Miro der. 100 lira al git der. Ama şimdi ben bu kuşun kusurunu anlatacağım. Hani demiştim size bunun kusurunu da anlatayım. Özelliğini de anlatayım. Miro çok güzel. Evet. Renk tamam 10 numara. Her adam anlamaz. Arkadaşlar bu Miro'nun biraz daha koyu olması lazım. Biraz daha koyu. Şu göğsü, şu göğsü.
Göğsü açık, sırtı koyu olmaz.
Tabi sırtı koyu olacak. Göğsü biraz açık olacak. Evet bu da güzel. Bu da oyunlu bir kuş. Tamam güzel. Patikleri de uzun değil, tırnağa kadar. Evet bu da 10 numara. Ama söylediğimiz gibi arkadaşlar, yani özelliklerini kaybediyor. Şu anki Adana Kuş Pazarı'ndaki fiyatı 30-40-50 TL arasıdır. Bilginiz olsun. Normalde bu fiyatları da söylemeyiz arkadaşlar ama şimdi biz dedik ya film tadında sinemalara gidip de o hazı o tadı alamayacağınız bir video çekeceğiz. Onun için sizin için özel. Bu da güzel Miro bir kuş ama kırık. Şu kırık dişi ver abi. Bu alaca postayla yerliden nasıl kırmışlar onu anlatalım. Şimdi arkadaşlar bu Adana kuşuyla alaca postadan kırılmış bir kuştur. Bakın çok güzel. Çok güzel bir kuş. Zırhlı, sırt beyaz. Kuyrukları da göstereyim şöyle abi. Şöyle kuyrukları da bir göstereyim, böyle açayım. Bakın çok güzel bir kuş değil mi? Arkadaşlar bu ne Adana kuşu ne de alaca posta. Bu alaca posta dişiyle Adana yerli kuşunun çit olup verdiği yavrudur arkadaşlar. Bu kırmadır. Bunu herkes gelip mesela diyebilir ki ya bu alaca posta. Bu alaca posta değil arkadaşlar. Bu kırmadır. Yerliyle alaca zırhlı postayı kırmışlar. Böyle bir cülük almışlar. Çok da tatlı, çok güzel bir dişi vermiş. 10 numara bir kuş vermiş. Gerçekten o da güzel. Bu da tip gibi gözüküyor. Evet. Baktığında tip. Ama arkadaşlar bu tip değil. Bu kuş tip değil. Bu kuş kelebek arkadaşlar. Mavi baş. Tepeli mavi baş. Mavi kuyruk derler. İstanbul'da, özellikle İstanbul'da, İzmir'de bunlar çok güzel para eder. Ama Adana'da Yok abi, bunlara mavi baş diyorlar. İstanbul'da mavi baş, İzmir'de mavi baş. Çünkü yalnız bu kelebeklerin mavi baş olabilmesi için kuyruğunun da aynı renk olması gerekiyor. Ayrıyeten kırmızı, kuyruk kırmızı, siyah, kuyruk kırmızı, siyah. Yani takım olacak abi. Ve leke olmayacak. Şu anda bu kuşun lekesi olduğu için bu kuşun fiyatını öldürdü. Şu mavi lekeler İstanbul'da ve İzmir'de çok özellikle aranılan renklerdir. Bunlar olmaması gerekiyor. Buna da mavi baş, tepeli mavi baş. Evet, bu da paçalı arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu da paçalı. Bu taklacı değildir. Bu kelebektir. Kelebeğin çok hızlı uçması döneklerin içerisine alınmıyor. Bunları döneklerin içine katmıyorlar. Çünkü abi bunlar çok dağınık uçuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu kuşlar çok dağınık uçtukları için bunları döneklerin içerisine katmıyorlar. Ve bunu da söyleyeyim size. 2-3 tane banko katıyorlar bu kuşların içerisine. Bunlar 15-20 tane uçuruluyor arkadaşlar. Bunların içerisine kattıkları zaman bunlar çok dağınık uçtukları için bankolar onları toparlıyor abi. Küre halinde yapıyor. Bunlar çok hızlı uçtukları zaman şu şekil. Sağ, sağ sol uçarlar. Onun için bankolar bunları toparlıyorlar. Bankoların da görevi toparlama görevidir ve çok iyi uçarlar. Size bir çakmaklı, tepeli, gözler böyle cam beyazı olacak. Cam beyazı olacak arkadaşlar. Orijinal çakmaklı Mardin tepeli taklacı. Bu kuşların özellikleri nedir? Arkadaşlar bu kuşların özellikleri dalışı, çıkışı bir olacak. Dalış ve çıkış nedir? Arkadaşlar dalışı 2 metre kala, 3 metre kala takla ata indi. Dalış yapıyor ya. 2 metre 3 metre kala 20-30 tane baş çekecek. Takla ata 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 direktman çıkacak. En az 300-400 metre çıkması lazım. İşte biz ona ne diyoruz? Baş çekme. Baş çekme takla atmasıdır. Gelecek dikine. Dikine çıkacak. Yani böyle yanlamasına değil. Dikine çıkması ona zaten o özelliği vermiş. Baş çekecek. Bu da çakmaklı bir taklacıdır. Mardin taklacısı, tepeli, gözler beyaz, çok güzel. Paçalarının özellikle arkadaşlar şu paçalarının uzun olmaması lazım. Bu Adana kuşudur arkadaşlar. <laughs> Adana kuşu ve bu kuş tutmadır. Ayağında markası da var arkadaşlar. Tutulmuş, pazara gelmiş. Arkadaşlar çok kaliteli bir kuştur. Gerçekten elde bile kuyruk açıyor. Şu anki Adana kuş pazarındaki fiyatı 100 TL'dir ama şehir dışında 200, 300, 500 bin liraya kadar gider. Bilginiz olsun. Ama yok ben bunu götürürüm damıma izlettiririm diyorsanız da daha farklı bir paradır. Gerçekten kaliteli bir kuştur.
İşte onu soracağım. Bu pazardaki fiyatla izleyip alma arasındaki fiyat farkı niye öyle?
Şimdi abi ben örnek veriyorum. Burası benim bir tezgahımdır.
Ben bu malı getirdim, burada sergiliyorum. Ben sana desem ki abi bu kuş çok iyi uçuyor. Bu kuş öncü. Bu kuş çırpınması çok iyi. Bu kuşun kuyruğu çok iyi. Sen bana dersin ki ya kardeşim gözümle görmediğime inanmam. Bak gözümle görmediğime inanmam. Buraya getirdiğin zaman otomatikmen sen daha evden çıkmadan diyorsun ki abi kafadan ben bu kuşu 500'e satacaktım ama pazara götürdüğüm zaman indi. Yani bunu zaten sen kafanda planlıyorsun. Düşüyor fiyatı. Adana'da bir kuşçunun namı nedir biliyor musunuz? Bir kuşçunun namı 3'tür abi. Üçlü postadır abi. Üçlü posta nedir? 3 tane Adana kuşunu uçurduğun zaman üçü aynı stil uçacak, bu bir. Üçü kuyruğu bayrak gibi açacak, bu iki. Üçü birbirinden ayrılmayacak. Yani üç köşe teşkil. Askerde eğitim verirler. 200-300 metreye mermi sıkarlar. Üç köşe teşkil. 1, 2, 3. Ayrılmayacak. İşte üçünün postası budur. Bir kabadayının namı nedir? Gitmiştir alayına çökmüştür. Gitmiştir oraya mermi sıkmıştır. Gitmiştir mekana çökmüştür. Bu adamın namıdır. Bir kuşçunun namı da 3 tane Adana yerlisidir abi. Bir kuşçunun namı. Böyledir abi. Evet arkadaşlar, şu anki yine Adana kuşlarımızdan beyazı göstereyim arkadaşlar. Bu beyaz bizim Adana kuşlarımızdır. Kesinlikle lekesiz olacak. Hiçbir yerinde leke olmayacak. Ama ben bu beyazın size kusurunu anlatacağım şimdi. Bu kuş lekeli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu sıyrıkları görüyorsunuz. Bu normal kirlenmiş olan bir renk değildir. Bu zikirliden alınan bir kuştur. Evet beyaz. Baktığın zaman leke yok. Bunu her adam ayıkmaz. Özelliğini, kusurlarını anlatacağız dedik ya. O zaman biz de size bunun kusurunu anlatalım. Bu kuşun kusuru şu beyazındaki siyah lekeler. Bu biberli oluşunu anlatır. Arkadaşlar bu beyazdır ama beyaz biberlidir. Bilginiz olsun. Adana Kuş Pazarı'nda fiyatı 100 ve 150 TL arasıdır. Azer Baba'nın mekanındayız abi. İşte size lekesiz, düz, beyaz, kafa yapısı güzel. Şu boğazındaki leke normal kirlenmiş arkadaşlar. Bu yani kendi orijinal lekesi değil. Arkadaşlar bu kuş şu şekil göstereyim. Bu da Adana yerlisidir. Sade beyaz, lekesiz. Demin ki gösterdiğimiz kuş beyaz biberliydi. Sade beyaz değil, biberli beyazdır. Bu tam beyaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Beyazların bir özelliği daha var arkadaşlar. Dokunmadığınız zaman Dokunmadığınız zaman arkadaşlar bunun fitilleri böyle makarna gibi döner. Öyle de bir özellikleri var. Buna yeter ki dokunmayın. Şöyle bir hafta dokunmayın, kirletmeyin. Fitil gibi dönüyor böyle fitil. Dönüyor abi. Kıvırcık marul gibi oluyor. Bilginiz olsun. Bu da getir abi. Getir abi. Abi burayı dumanladınız ya. Arkadaşlar çok güzel aynalı zırhlı. Size bunun hangi kuşları çit edip de bu rengi aldığımızı, nasıl olduğunu hepsini size anlatacağım. Normalde bu kuş 10 numara 5 yıldız, gerçekten çok güzel bir kuş. Arkadaşlar sadece biraz leke var, lekelenmiş yani kirlenmiş. Bu Adana yerlisidir. Aynalı zırhlıdır. Kuyruğu mavidir. Sırt üstü mavi ve gridir. Bu aynalı zırhlıdır. Tırnağına kadar çoraplıdır. Peki bu kuş hangi kuşlardan, yani hangi renkleri çit edip bu rengi vermiş, size bunu anlatacağım arkadaşlar. Bir tane zırhlı verebilir misin yani? Bir zırhlı ver. Bir zırhlı ver. Demin ben size bir beyaz gösterdim. Adana yerlisi bir beyaz gösterdim. Şimdi bu kuşlar hangi kuşlardan çıkmadır onu göstereceğim arkadaşlar. Demin ki gösterdiğimiz Adana beyaz yerlisini gördünüz. Adana beyaz yerlisini bu kuşa vurduğunuz zaman ne verir? Aynalı zırhlı verir. Bakın neden aynalı zırhlı? Beyaz görüyorsunuz. Gri. Bunu beyaza vurduğunuz zaman alacağınız bütün cülükler şu rengi verir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Size özelliklerini ve kusurlarını anlatıyorum. Bilginiz olsun. Şu patikli kuşumuz şu anda Adana dışında en az ederi 250-300 liradır, 500 liradır. Ama Adana'da 150 liradır, 100 liradır. Kardeşim,
Teşekkür ederiz.
arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size. İşte orijinal Bağdadiler bunlardır. Burun ve göz yapıları birer kilo olması lazım arkadaşlar. Yoksa o kuş Bağdadi değildir. Burnu uzun oluşu Bağdadi anlamına gelmez. Ona gez denir, Bağdadi denmez arkadaşlar. İşte bunlar orijinal Bağdadi, Bağdat'tan gelmedir. Irak, Bağdat. Bilginiz olsun. O Urdur abi, o Urdur.
5 yıldır Adanalıyım, daha kar görmedim.
Arkadaşlar bunlar da tırnağına kadar çoraplı bankolar, güllü bankolar, şöyle göğsündeki pırtıları güllü banko oluşunu gösterir. Bunlar da çok güzel, ideal ve bankonun özelliği arkadaşlar ufak olmasıdır. Ufak olması lazımdır. Gagalar ufak ve özellikle şu kabarıklar buna güllü banko ismini vermiş. Bunlar da çok güzel, tırnağına kadar çoraplı, ideal, 10 numara 5 yıldız. Bugünlük size anlatacağımız kuşların sonuna geldik arkadaşlar. Bizi İzleyip dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Ben Kuşçu Azer 47 YouTube kanalını da takip etmeyi unutmayın. Vallahi takip etmezseniz inşallah telefonunuz bozulsun. Ama ben size bu kadar diyorum. Hepinizi seviyorum.
Abi.
Adana Kuş Pazarı'na sizi bekliyorum. Lo da gelin lo. Gelin. Adana Kuş Pazarı Azer Baba'nın mekanına gelmeyen inşallah kaynanası onu evden kovar. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Lo da gelin lo.